Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 21 Eylül Pazar günü, biraz gribim, kusura bakmayın, seslerim bozuk gelebilir. Evet, hadi bakalım başlayalım. Şöyle görün siz de fincanınızı. Koşa koşa sanki mucizelerin üstüne doğru gideceksiniz. Hayatınıza büyük bir mucize geliyor. Bu hafta duyacağınız şeyler sizi çok sevindirecek. Siz güçlendikçe böyle bir sanki kolunuzu kanadınızı kırmaya çalışacaklar. Bir zemin hazırlamaya çalışıyorsunuz şu an. Ona göre de önlemlerinizi alacaksınız. Düzenli bir hayata doğru geçiş yapacaksınız. Hep böyle bir kendi menfaatini düşünen biri var hanenizin içinde. Yani sizin dedikleriniz değil, onun dedikleri oluyor. Bir telefon görüşmesinden sonra yüreğinize su serpilecek. Ama iş adına, ama aşk adına 7 günün içinde bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Şöyle bir derin bir nefes alacaksınız. Bir şeyler artık böyle enerjiniz yok, hevesiniz kırılmış. Tekrardan kendinizi toparlayacaksınız. Kafanız çok dolu. Hiçbir zaman aranızın iyi olmayacağı bir iş yaptığınız bir kişi mi var, arkadaşınız, dostunuz da değil bu ama hiçbir zaman bu kişiyle aranız iyi olmayacak sizin. Ya size bir kötülüğü dokundu, ya affedilir bir şey yapmadı ama hiçbir zaman aranız iyi olmayacak. Birkaç defa hamle yapmışsınız. Yani inadından vazgeç diye. Çok inat ve iyi olmayan, niyeti iyi olmayan biri var orada. Ondan uzaklaşmak sizin için daha iyi olacak. Kurulu bir düzene bavulunuzu alıp gidiyorsunuz. O haneye gireceksiniz. Yani bir ayrılıktan sonra gidiyorsunuz, bavulu alıp gidiyorsunuz. Evleriniz ayrılmış ama ne siz gidip mahkemeye vermişsiniz ne o gidip mahkemeye vermiş. Yani bir boşanma yok. Bekliyorsunuz. O özür dilemenizi bekliyor. O siz özür dilemek bekliyorsunuz. Yani öylece kalmış. Beklemeye de devam edeceksiniz. Ta ki sinirler ne zaman yatıştı, ondan sonra belki aile büyükleri sizi bir araya getirebilir.
O sinirin geçmesi gerekiyor. Sanki dizlerinizi tutmuşsunuz, bir bacak ağrınız var. Bir bacağınızla alakalı bir sorun var. Emek verdiğiniz bir şeylerin karşılığını alacaksınız artık. Hep kendinizde yapacağınız, edeceğiniz bir şeyleri hep erteliyorsunuz. Etrafınızda güvenmediğiniz iş arkadaşlarınız var. Daha fazlasını kazanmak için yani sizi bir kenara atabileceğini biliyorsunuz. Çok hırslı, kazanma hırsı olan kişiler bunlar. Yani arkadaşlığı değil de parayı tercih eden kişiler. Ailecek bir yerlere gideceksiniz. Bir şeyleri aksatmamaya çalışıyorsunuz. Yani işinizi mi, ailenizin sorumlulukları mı ya da yapacağınız, edeceğiniz bazı şeyler mi? Sanki böyle aksatmamaya çalışıyorsunuz ama sizin kendi kan bağınızda olan anneniz ya da kızınız ya da oğlunuz, birilerine aranız hiç iyi olmayacak. Herkes kendi hayatına bakıyor. Yıllardır da görüşmüyorsunuz. Çok uzun bir zaman geçmiş çünkü 1-2 yıl değil bu. 1-2 yılda olduğu zaman barışırsınız, bir araya gelirsiniz ama bir araya gelmeniz mümkün değil. Aradan ya 8 yıl ya 10 yıl geçmiş. O kadar böyle bir sevineceğiniz bir şeyler olacak ki öyle böyle değil. Kendinizde beğenmediğiniz birkaç bir şey var. Onları da düzelteceksiniz. Bir hasta ziyaretiniz var. Alma eli olan kişiyle geçinemiyorsunuz. Siz veriyorsunuz, cömertsiniz. Ama karşınızdaki kişide sadece alma eli var, verme eli yok. Yani eli sıkı biraz. Bir rahatlığa doğru ilerleyeceksiniz. Hayatınıza büyük bir rahatlıklar gelmeye başlayacak.
Y harfinden isminde, soy isminde Y harfi olan birinden büyük bir destek göreceksiniz siz. Bir şeylerin bedelini ödemişsiniz. Dolaylı bir şekilde sizde hakkı olduğunu düşündüğünüz kişilere bedelini ödemişsiniz siz. Size hakkınızı vermeye çalışıyorlar, hakkınızı vermemeye çalışıyorlar. Yani bunlar büyük ihtimal eşinizin ailesi olabilir. Ya da kendi aileniz olabilir. Bir aile. Karşınızda bayanlı erkekli bir aile var. Ya da verdiklerinizi alamıyorsunuz. Birkaç parça eksikleriniz var. Onları tamamlayacaksınız. Ondan sonra birikime geçeceksiniz. Anlayış bekliyorsunuz ama karşınızdaki kişilerden anlayış yok. Yapılan her şeyi unutmayacaksınız. Yapılan iyiliği de unutmayacaksınız. Zarfın içinde bir kalabalığa gidememişsiniz. Zarfın içinde bir para bırakıyorsunuz bir yere. Bu ara çok sıkmışsınız kendinizi. Maddi yönden. Maddi yönden çok sıkmışsınız kendinizi. Hiç böyle telefonu durmayan birisi var karşınızda, sinir oluyorsunuz. Yani kimin ne şekilde yani aradığını bilmiyorsunuz ya da hesap soramıyorsunuz ya da hesap vermiyor. Ama bu çalışan bir kişi de değil ayrıca, karşınızdaki kişi hiç iş için falan aradığı yok yani. Kimler arıyor, neden arıyor, arkadaşlarım mı arıyor, akrabalarım mı arıyor? Telefon çaldığı zaman sanki ileriye doğru gidip duymamanız için bir şeyler yapıyor, ileride konuşuyor. Yani sizden uzaklaşıyor.
Sizi böyle dört gözle bekleyen kişiler var. Yani bir dört gözle yolunuza bakıyor gelsinler diye. Bütün gözler sizin üstünüze doğru çevrilecek. Bütün gözler size doğru bakacak ama sizdeki değişimlerden için. Ya giyinmeniz değişecek, ya saçınız başınız değişecek, ya eviniz, arabanız değişecek. Bütün gözler size doğru bakacak. O kadar kendinizi güçlü hissediyorsunuz ki psikolojik olarak sizin yaşamadığınız hiçbir şey kalmamış. Yani hiçbir şey kalmamış. Yaşamadığınız, o yüzden güçlüsünüz. Oturup da hiçbir şey için ağladığınız yok. Duygusallığa bağlanmıyorsunuz. Kendi kendinizi üzmüyorsunuz artık. Gittiğiniz yerlerde iz bırakıyorsunuz. Yokluğunuz hemen hissediliyor. Çok fırsatlar yağacak önünüze. Bu fırsatları iyi değerlendireceksiniz. İçinizde bir korkular var sizin. Kaybetme korkusu. Yanınızda olmayan bir kişiyle de yaşamaktan bıkmışsınız. Tatile beraber gidemiyorsunuz. El ele tutuşamıyorsunuz. Muhabbet yok, sohbet yok. Yani bir değişik bir ortamın içindesiniz. Yani bu eşiniz büyük ihtimal. Hiçbir şekilde size ayak uydurmuyor. Hiçbir şekilde sizi yalnızlığa bırakmış gibi. <clears throat> Sevdiğiniz kişiyle de sabrınızla kavuşacaksınız. Çok sabretmişsiniz. Kimseye de kendinizi güldürmemek için yolunuza devam edeceksiniz. Bak bak yapamadılar, bak ayrıldılar dedirttirmemek için de rahatınız da yerinde, bir sorun da yok. Sadece maddiyatı bekliyorsunuz ve yolunda gidecek şeyler var. Önünüzdeki günlerde nikah ve düğününüz gerçekleşecek ki kafanıza şüpheler olup da bu iş olmayacak mı acaba demeyeceksiniz. Çünkü zaten yıllarınızı vermişsiniz. Sıkıntı yok, kavga yok, anlaşamadığınız bir konu yok. Sadece düğün ve nikah maddi yönden bekliyor. İş konularında rahatlık olduktan sonra kendi hanenize doğru geçiş yapacaksınız. Kafanız yorulmayacak. O belirsizlikler kalkacak artık önünüzden.
Gücünüz yok hiçbir şeye. Ya da uğraşmak istemiyorsunuz artık. Ya da uğraşmak istemiyorsunuz artık. Sizin yanınıza geldikçe sevdiğiniz kişi gurur duyuyorsunuz. İş yerinize mi geliyor ya da farklı bir yerlere mi geliyor ama yanınızda olması hoşunuza gidiyor. Sanki böyle artık canınıza tak etmiş. Ne zaman böyle borçlandığınız zaman, dara zora düştüğünüz anda ilk tekme, ilk dirsek yanınızdaki kişiden geliyor. Artık yapacağınız, edeceğiniz adımlar, sağlam adımları ona göre yapacaksınız. İlk önce kendinize güveneceksiniz. Dibinizdeki kişiye değil. Yani o artık evlilikten mi çıkmış diyeyim, dostluktan mı çıkmış diyeyim. Yani artık siz kendi hayatta yalnız başınıza olduğunuzu anlayacaksınız. Çünkü hastalandığınız zaman yok. Borçlandığınız zaman ödeyeyim diye gayret yok. O eline para verirseniz yiyip içip gezmeyi düşünüyor. Yani ben rahat yaşayayım, ben lükskene ben varım demeye getiriyor aslında. Senin durumun düzgünse, hayatın dört dörtlükse ben senin yanındayım. Ama sen düştüğün zaman sorunların, sıkıntıların, borcun varsa ben yokum diyor. Yani bunu size aslında gösteriyor. Uzaklaşarak gösteriyor. Haneden gidiyor ya da telefonlarınızı açmıyor ya da boşanmaya kadar gidiyorsunuz. Yani huzursuzluk çıkıyor. Bunu anlamalısınız artık. Güçlü olduğunuz zaman siz varsınız. Yani aileniz bile yok güçlü olmadığınız zaman. Ailenize bütün kapılarını kapatmış. Yani bizden hayır bekleme diye. O yüzden daha çok kazanacak işler bulacaksınız. Ona göre harcamalarınız olacak. Birkaç parça bir şey alacaksınız. Geri kalanlarını yatırımla beraber kazanmaya devam edeceksiniz. Geri kalan paranızla. Evinizi mi alacaksınız, arabanızı mı alacaksınız? Geri kalan paranızla da yatırımlarınıza devam edeceksiniz. Nakit olarak. Ama bu aralar stresten dolayı başınız çok ağrıyor. Eliniz başınızda çıkmış. Eliniz başınızda çıkmış.
Vicdan azabı çeken de bir erkek yüzü çıktı. Ayrılmış, boşanmış ama sorumluluklarını yerine getirmiyor. Boşandığı kişiye değil, çocuklarına bir şey ödemiyor. Yani para göndermiyor. Tamam, onunla ayrıldın, yollarını ayırdın. Tamam, o iş bitti. Herkes kimse kimseyi çekmek zorunda değil, ne olursa olsun. Ama çocuklarına bir harçlık, bir giderlerini karşılama, başkalarına var, harcama keyfine var, başkalarına harcama var. Ama kendi ayrıldığı, geride bıraktığı çocuklarına bir para göndermiyor, vicdan azabı çekiyor. Burada yiyorum, içiyorum, çocukların rızkını göndermiyorum diye bu bazen soru işareti oluyor kafasında. Ben ne yapıyorum diyor. Yani vicdanı rahat değil ama eli bollanınca fazla fazla bir şeyler yapmayı planlıyor açıkçası. Zaten böyle yaptığı sürece de ileride de arasının iyi olmayacağını ve artık bütün bağların kopacağını, yüz yüze gelemeyeceğini biliyor. Yani maddi destek olmadığı sürece bir daha yüz yüze gelip böyle sıkı fıkı baba oğul veya baba kız arasında bağları olmayacak. Onu da biliyor. O yüzden dolayı sorumluluklarını yerine getirmeye çalışacak elinden geldiği kadarıyla. İçinizde çok fazla korkular var. O korkuları bir kenara atıp cesaretli bir şekilde kazanışlarınıza devam edeceksiniz. Siz ticaret yapmaya doğru ilerleyeceksiniz. Ticaret kapılarınız açık sizin. Yapacaksınız. Deneyeceksiniz. Ne zaman deneyeceksiniz? Ekim'de denemeye başlayacaksınız. Şimdi değil. Şu an zaten bütün kapılar kapalı. Ekim'de şansınızı deneyeceksiniz. Sürekli bir satış şeyine gireceksiniz. Sürekli bir satış. Parlak günler çok yakın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.